Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber köy binası onda kraliçe yürüyüşlü e, Pekka atıcı saldırı yapacağız arkadaşlar. Bu arada bu orduyu kendim ayarladım, yani e, kendim ayarladım, bir şeyler denemeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak ben e, ordu güçlendirme ve kahraman güçlendirme alacağım. Çünkü e, hero'larımız bayağı bir düşük. Bir de e, max olmayan as- askerlerimiz var. Ben videodan önce bir iki saldırıyla denedim orduyu. Bayağı iş yapıyor. Hatta e, askerlerimizin bazılarının seviyesi düşük olması rağmen bile köylere üçledim. Şöyle kahraman güçlendirme ve ordu güçlendirmeyi kullanalım. Şimdi ordumuzu anlatacak olursak dört tane şifacı, bir tane pekka, e, bir tane bebek ejder, dört e, madenci, bir golem, sekiz de atıcıdan oluşuyor. Geri kalanını söylemeyeceğim. Çok uzun bir ordu biraz ama. Ordunun linkini de ben zaten e, yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan orduyu alabilirsiniz. Klan kalemize arkadaşlar e, yeti, atıcı ve dev alıyoruz. Bir de buz ve tomruk alıyoruz. Şimdiki e, yapacağımız şey şu. E, ondan öncesinde ben e, bu hesapta bu arada köy binası on bire geçiş yapacağım. E, şuradan ben iki tane çekiç almak istiyorum. Bunlar burada alınık dursun yani. Bir dahaki e, liglerden gelen madalyalarla da geri kalanını alırız. Bu hesapta ben dediğim gibi geçiş videosu çekeceğim. Yoksa kullanırdım, videodayız. Şimdi bir de e, şurada birkaç ödülümüz vardı. Onları almak istiyorum. Şuradan güç iksirini alalım mesela. E, bu işimizi görecektir. Hatta şuradaki bir milyon altını da alalım. Bu arada sizler de almayı unuttuysanız buradan hatırlatmış olayım. E, almayı unutmayın. Dükkanda bedava ödüller var. Şimdi buradan dört inşaatçımız boştaymış bu arada. Buradan bir şeyler basalım. Ağır savunmaları bitirmişim. O zaman bir tane hava savunması kalmış. Onu yükseltelim. Ondan sonrasında başka ne var? E, Okçu Kraliçe ve Barbar Kral var. Onu videonun sonunda basarız bir tane kahramanı. Kahramanı. Yani şimdiki şöyle bir şeyler yapalım. E, şuradan birkaç duvar basmak istiyorum. Bu arada oyunun sesini çok az açabiliriz. E, şuradan tamamdır, yeterli. E, şuradan birkaç duvara basacağım. E, bir tane şuradaki düşük kalan okçu kulesini basalım. E, klan kalemizde neler varmış? Çok az bir ganimet varmış. Onları toparladık. Başka düşük olan e, top falan var mı? E, yokmuş ama bir tane inşaatçıyı daha dolduracağız. Öbür inşaatçıyla ne basabiliriz? E, okçu kulesi en mantıklardan bir tanesi olacak. Bir tane de okçu kulesi basalım şuradan. E, geri kalan iksirlerle de birkaç tane duvar e, basalım. Hatta şuradan toplu seçeceğim. Ya da toplu seçmeyelim. Bütün iksiri e, kökünü kurutmayacağım. Tamamdır, yeterli. İsterseniz arkadaşlar e, biz böyle köy arayalım. Güzel bir köy. E, ilk bir iki köy arayacağım. Çıkmazsa videoyu durdururuz arkadaşlar. Böyle max köy arayacağım. Yani gerektiğince max köy arayacağım. Bu arada bu orduyu arkadaşlar e, klan savaşında normal saldırılarda kupa kasarken falan kullanabilirsiniz. Şimdi e, burada çok iyi ganimetli köy var ama buna saldırmayacağım. Max köy arıyorum dediğim gibi. Şöyle yapalım isterseniz arkadaşlar. Son bir kez bir bakalım çıkacak mı? Rakip aranıyor.
Yok, çıkmadı. Bu çok da max bir köy değil. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada e, max max bir köy diyemeyiz ama yine de ağır savunmaları max, bir tane cehennem kulesinin şarjı bitmiş. Artık şarj mı depolama mı ne bilmiyorum. Ama buraya saldıracağım yani bu ganimeti de geçemem. Az önceki ganimet yine bundan biraz azdı ama yine de buraya saldıralım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. E, ben kraliçeyi şuradan yürüteceğim. Şöyle e, bir tane mayın eşeği ve şifacılar. Sağdan da bir bebek ejder ve mayın eşeğini yollayalım. Yanlışlıkla şeye bastım. Tamamdır. E, şuradan kraliçemiz biraz yürüsün. İki tane duvar yıkıcı salladım. E, duvarlar açılmayacak. İki tane daha salladım hatta. Tamamdır. Duvarlarımız açıldı güzel bir şekilde. Oradan kraliçeyi rahat bir şekilde içeri sokacağımızı düşünüyorum. Umarım dışarı kaymaz. Dışarı kayarsa biraz sıkıntı olacak ama kayarsa da yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane e, öfke kullanacağım. Bayağı bir canı azaldı kraliçenin. Birazdan da buz büyüsünü kullanacağım. Şimdilik e, bekliyoruz kraliçenin yürümesini. Buradan bir tane daha öfke ve e, şuraya bir tane dondurma sallayacağım. Ondan sonrasında şuradan dört tane madenci atalım. Oradan biraz temizlik yapsınlar. Sonra da şu taraftan orduyla gireceğiz. Şimdi e, orduyla girebiliriz. Şöyle Pekka ve golemleri attım. Arkasında büyücüler ve atıcılar. Tomruğu da salladım ve kral şuraya unutmadan dondurma, tamamdır, yetiştik. Oraya bir de e, iskelet büyüsünü yollayacağım. Kraliçeyi katletmesin. Kraliçenin özelliğini kullandım. E, kraliçeyi kaybetmek istemiyorum. E, şurada bir tane öfke kullanacağım ordu için. Orada bayağı bir işe yarayacaktır çünkü şey. Şuraya bir tane dondurma. O büyücü kulesi çok atıcıyı katletti ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Sağlık olsun diyelim. E, şifa büyüsünü biraz bekleteceğim. Tam e, ya da burada değil. Biraz daha bekletelim hatta. Kralın özelliğini kullanacağım ben burada. Güzel. Güzelce devam ediyoruz. E, şifayı atacak yer kalmayacak bu arada. Neyse. Ve yapacağız bir şeyler. E, şu üç okçuyu da şöyle temizlik için atalım arka tarafa. Oradan da yavaş yavaş temizlik yapsınlar. Şimdi şifayı e, Yeti'ye, Pekka'ya falan atarız. Aşağıdaki savunmalar için. Hatta direkt şuraya atacağım ben. E, kral ve e, yanından, yanından gelen barbarlar için. Çok bir işe yaramayacak o şifa ama olsun, yine de kullanmış olalım. Burayı üçler miyiz? E, galiba üçleriz ama e, şifayı keşke Yeti ve kraliçeyi falan bekleseydim. Daha kullanışlı olabilirdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama yine de üçleyeceğiz çünkü golem tanklıyor. Kraliçemiz de hala hayatta. Full canıyla beraber. Burayı üçleriz süre yeterse.
Süre yetmeyebilir ama süre yeterse kesinlikle üçlü. Bu arada süre yetecek ya, aynen. Aşağıdan iksir deposuna Pekka'mız gitti. Üstten de kraliçemiz e, e, altın deposunu ve hava savunmasını alıyor. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Tamamdır. Çok güzel bir üçlük attık arkadaşlar. Şöyle eve dön diyelim. Ordu bayağı bir uzunmuş bu arada. Buradan görünce gözüme uzun geldi. Şöyle bir ordu daha basalım arkadaşlar. Klan kalesini doldurayım. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada böyle bir köy buldum. Ee, yarı max bir köy binası on. Düzeni biraz kötü ama yine de buraya saldıracağım. Çünkü çok max köy çıkmadığı için artık buraya saldırmak e, istedim. Şimdi kraliçeyi nereden yürütebiliriz arkadaşlar? Ee, biz bence gelin e, kraliçeyi şu aşağıdan yürütmeye başlayalım. Şöyle bir kraliçe önden mayın eşeği ve şifacıları salladım. E, şeyi bebek ejderi bu taraftan bırakacağım. Oradan birazcık temizlik yapsa güzel olacaktır. Şuradan bir tane öfkeye sallayacağım. Çünkü canı bayağı bir azaldı. X'yi ve top bayağı bir vuruyor. Onun için oradan e, öfkeyi salladım. Şimdi e, duvar yıkıcıları birazdan atacağım. Az daha ileri gitsin kraliçemiz. Tamamdır. Şimdi abi oraya mı kırdınız? Ben şurayı kırmalarını istemiştim ama neyse, sorun değil. O duvarı açtık. Burayı da açarız eğer e, duvar yıkıcılar ölmezse. E, kraliçemiz rakip kraliçeyi alır mı? Alır tabii ki de. O da bir sorun yani. <laughs> Şimdi e, şuradan bir tane daha öfkeyi sallayacağım. Sonra şuradan e, dört tane madenciyi salladım. Oradan temizlik yapmaya devam etsinler. Sonrasında e, şu cehennem kulesine bir tane dondurma atacağım. Tamamdır. Ondan sonra şuradan golem, pekka arkalarına e, atıcılar, tomruk, kral, bir de büyücüleri salladım. E, biraz bekleyeceğiz tabii ki de. Büyüleri atmak için. Şuradan bir tane iskelet büyüsü atalım. Bir de dondurma atacağım çünkü krala veya Pekka'ya kilitlendi. Onun için dondurmayı salladım. Şurada bir tane öfke çok iyi olacak. Yani bütün her şey orada. Bir de e, şifayı da atalım ya, aynen. Orada çünkü dev bomba falan çıktı. Çok canımızı yaktı. O biraz sıkıntı olacak. Şuraya bir tane dondurma atacağım. E, karaya bakan X ve cehennem kulesi için. Bu köyü üçler miyiz acaba? Onu düşünüyorum. E, kraliçenin özelliği, kralın özelliği elimizde. Üçleyemeyebiliriz çünkü tekli cehennem var. O biraz sıkıntı. Krala mı kilitlenmiş o? Yok. Yetiye kilitlenmiş. Tamam. Şuradan kraliçenin özelliğini kullanacağım. Canı bayağı bir azaldığı için. Tekli cehennem beni korkutuyor ya. Ya orada iş yapıyor mu? Orta derecede iş yapıyor diyebiliriz. Yani kendim bulduğum için biraz sıkıntı ol- olabilir. Üç okçuyu nerede kullanırız? Şu aşağıdaki top için kullanacağım ama krala falan kilitlenmesi lazım. Savunmaların. Bekliyoruz biraz daha.
Bu arada e, kazansak bile süreden yiyeceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi süre kırk saniye kaldı. Okçuları bekletiyorum. Şimdi üç okçuyu şuradan salladım. Oradan biraz hasar verseler zaten bizim işimizi görecektir. Kralın özelliğini kullanmaya gerek yok. Eğer e, tabii ki çok canı azalma, azalmaz ise. Ama muhtemelen şu okçu kulesi yüzünden <laughs> kralın özelliğini kullanacağız. Aynen. Çok saçma bir şekilde kullandık ama zaten e, süreden yiyecektik yani. Mecbur e, kullanacaktık. Neyse sorun değil. Acaba time fail mi üçlük mü? Onu merak ediyorum. Barbarlar tanklıyor. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Time fail olduk. Aynen. Çünkü kraliçemiz full canlı hayatta, bir de arkasında şifacı var. Bir tane okçu kulesi kraliçenin öldüreceğini düşünmüyorum. Bu yüzden e, time fail ile devam ediyoruz. yüzde doksan altılık bir yüzdeyle. Güzel bir yüzde diye düşünüyorum. Daha iyi ordular da bulmaya çalışacağım bu arada. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu arada like, bir like'ınızı esirgemezseniz güzel olur. Dünkü video bu arada bin izlendi. Ee, onun için hepinize teşekkür ediyorum. Neydi? Clash Yıl Dönüm Mücadelesi videomuz bayağı bir izlendi. Şuradan altınları, iksirleri de alacağım. Ee, hatta şuradan birkaç duvar basmaya da devam edelim. Biraz altınla biraz iksirle basıyorum. Ee, eşitleyelim altın ve iksir, tamamdır. Şu yan köye bir uğrayalım. Burada neler basabiliyoruz? Kahramanı basamıyoruz. Buradan gelelim laboratuvardan Dalkov'u basalım. Orada yükselmeye dursun o. Havanı basabiliyoruz. üç gün ve bin iki yüz altını. Tamam, bas kesin. Burada da güzel bir şekilde inşaatçılarımızı doldurdum. İsterseniz arkadaşlar, aa, bizim ordumuz daha çıkmamış. Eğitim iksiri kullanalım. Tamamdır. Eğitim iksiri kullandık. Bakayım, ee, zaten kahraman ve güçlendirme iksiri kullanmıştım. Arkadaşlar şöyle yapalım. E, klan kalesini doldurayım. Bir de ordumuz çıksın. Güzel bir köy bulup hemen gelelim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada max artı max, ayrıca ganimeti de max artı max olan bir köy buldum. Şimdi buraya saldıracağız. Nasıl saldıracak olursak e, kraliçeyi nereden yürütelim? E, orada tekli cehennemler dolu. Neyse. Şuradan yürüteceğim ben. Şuradan bir tane bebek ejder. E, şuradan e, kraliçe ve şifacılar. E, duvar yıkıcıları bekletiyorum birazcık. Öfkeyi salladım. Ondan sonrasında duvar yıkıcılar. Bıraktım oraya duvar yıkıcı. Şuraya bir tane buzu geç atmadık umarım. Tamamdır. Kraliçe dışarı kaymazsa bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Ee, şuraya bir tane daha dondurma atacağım. Kraliçeyi kaybetmeyelim. Tamamdır. Şimdilik. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Şuradan dört tane madenciyi salladım.
Ondan sonrasında biraz bekliyoruz. Oradaki madenciler temizlik yapsın. Kraliçe ne tarafa kayacak? E, şuraya bir tane öfkeyi bıraktım. Ondan sonrasında kral, e, golem, pekka ve e, atıcıları sallıyorum. Buradan da e, tomruğu sallayacağım, arkalarına büyücüler. Güzel devam ediyor. Şuradan bir tane duvar yıkıcı kalmış. Onu da bırakalım. E, umarım üçleriz diye düşünüyorum. Elime şimdi öfke büyüsünü aldım. Bekleyeceğiz e, askerlerimize öfke büyüsünü atmak için. Şurada bir tane e, iskelet büyüsünü salladım. E, öfke büyüsünü tam şurada atsak güzel olur gibi. Atıcılar bayağı bir iş yapacağını düşünüyorum. Hadi atıcılar. E, artık bütün iş size kaldı. <laughs> Bu köyü üçlersek mükemmel bir video olacak bu arada. Hadi bakalım. Şifa büyüsünü şu an bekletiyorum birazcık. Hatta şurada e, şifayı kullanabiliriz. Hatta orada çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şu okçuları da inşaatçı kulübelerine atalım. Süreden de yemeyelim. Şu arkaya da bir tane daha okçu bırakalım. Tamamdır. Muhtemelen üç yedik diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Şuraya bir tane buz bırakacağım. E, atıcılarımızı kaybetmeyelim oradaki. Havanı bir an önce indirsinler. Havana vuramıyorlar ama sonra değil, kraliçenin özelliği elimizde hala iki üç tane atıcımız var. Yeti hayatta, arkada golem var. Golem biraz e, kötü iş yaptı ama arkada dolaşıyor öyle boş boş. Ama sonra değil, kraliçenin özelliğini kullanmadan bile üç yedik gördüğünüz gibi otuz üç otuz iki seviye hero'larla. Bayağı güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Bayağı da bir iyi bir ganimet alacağız. Kraliçenin özelliğini de kullanalım artık. Bayağı güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Eve dön dedim. Bu arada şu saldırıyı da klana paylaşalım, görsünler. E, bir sonraki ordu yürütelim. E, bu da son saldırımızda arkadaşlar. Bu arada altın ikiye çıkmışız. E, klan kalesinin isteğini atamıyoruz. Şimdi şuradan birkaç duvar basacağım ben. Ondan sonrasında kraliçeyi yatırırız. E, yani basarız. Şuradan bastım. E, şuradan da birkaç tane basalım hatta. Tamamdır. Bu kaç seviye? yirmi sekiz seviye. Kraliçe Barbar'ı yirmi sekize yapalım o zaman. Buradan Barbar Kralı yirmi sekizinci seviye yükselttim. Tamamdır. İnşaatçılarımızı da doldurduk güzel bir şekilde. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.